Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kamera karşısındayım. Ee, YouTube'u bırakmadım. Şöyle bir şey. Ee, şimdi ben herkes böyle yapıyordu. Hep görüyordum. Böyle kafama esti biraz. Acaba ben de mi yapsam? Ka- kanarlar mı falan duygusuyla. Öyle bir video çektim. Attım, paylaştım. Açıklamayı da gayet ciddi yazdım. Ee, başlığı da gayet ciddi yazdım ve YouTube'u bırakmadım. Şimdi bu videomu alıp bazı, bazı bak altını çiziyorum, bazı edit kanalları alıp bu videomu edit yapacaklar diye. Alıp bu videomu şey diyecekler. İşte Eliz U dönüşü yaptı. Eliz işte kanal bırakmaktan sıyrıldı. U dönüşü yaptı bilmem ne diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Her YouTuber yaptığı gibi ben de bir YouTuber'ım, hiç kusura bakmayın. Yani <laughs> neyse, egomu tatmin etmiyorum bu arada. Neyse, devam edebiliriz. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün e, neden video atamadım? Çünkü İzmir'de benim dişçim var. Kendi şey e, işte dişçiye gittim İzmir'de. Sağlık sorunlarım yüzünden atamadım. <clears throat> Böyle yani. Ve bugün bir şey deniyoruz. Deneyici Eliz serimizi unuttum sanmayın. Doritos Shot. Taco baharatlı biberimiz yanda. Küçük. Bunun bir de büyük cips versiyonu var. Onu ben yediğim için denemiyorum. Yemediğim şeyleri alıyorum. Ben normalde şey alacaktım. Neydi o be? Bueno. Bueno var ya Nutella'nın. İşte ondan alacaktım. Çok küçük. Düşündüğümden de küçük. Bakın arkadaşlar, deniyoruz. Şöyle bir şey. Ee, şöyle içi şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle makarna gibi. Hani makarna pişmeden <coughs> boğazımda kalıyordu. Hani makarna pişmeden önce şöyle kıvır kıvır olur ya. Onun aynısı yani. Bu arada Von, Wonyoung nasıl okunuyor bilmiyorum ama yok bir şey de Wonyoung hani var ya kadın idol. Onu linçleyenler çok gereksiz linçliyor bence.
Uzun videolarım hiç tutmuyor. Hep shortslarım tutuyor. İşte yani tabii şöyle CapCut'taki shortslarım değil, şeydeki shortslarımdan bahsediyorum. Neydi o be? <laughs> Hani telefon, hani video atmıştım. Neydi o be? Heh, artık shorts videosu çekemiyorum diye. Hı. Evet, artık yüzümle short videosu çekemiyorum. Telefon kapağında asla YouTube'dan bildirimler geliyor. YouTube'dan tak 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 mesela böyle bunun, bunun gibi yine kapalı ama tak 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 bildirim geliyor. Onu da görüyorum mesela. O şekilde oluyor. Bildirim geliyor, onda sıkıntı yok ama uygulamaya giremiyorum. Benim şey fake hesap açtığımı açtığımı sanıyorlar. Şey fake dedim yani, hani şu an beş yüz yirmi dört civarında video sayım var. O videoları işte bu kadar küçüğüm, işte nasıl yaptım, YouTube'a göre küçüğüm tabii ki de. Ben bunu kabul ediyorum. <laughs> İşte bu kadar küçüğüm, nasıl yaptım, wow falan, o kafadalar. Ondan dolayı işte uygulamayı güncelleyin çıkıyor. Uygulamayı güncelleyini tıkladıktan sonra <laughs> bana diyor ki telefon numaranızı girin. Tabii benim de telefonum olmadığı için malum. Annemle babam uygun görmedi. <laughs> İşte annemin telefon numarasını giriyorum. Bu arada bu babamın <laughs> telefonu. Neyse. Annemin telefon numarasını giriyorum. Sonra annemin telefonuna bildirim falan geliyor. Onun adına. Ee, nasıl desem. Onun adına video çekiyorum gibi oluyor. Gözüme bir şey kaçtı. İşte mesela benim doğum günüm yirmi Ağustos iki bin on üç. Ee, şu anda otomatik olarak on yaşındayım ve beşinci sınıfa gidiyorum. Yani orada annemin ismini uçtu bir saniye. Ha. Orada annemin ismini girdik. Artı annemin telefon numarasını girdik. O da yetmedi. Annemin doğum günü ve annemin e, dedim zaten annemin ismi adına yani. Doğum günü bir de düşünebiliyor musunuz? Beni beş Mart bin dokuz yüz seksen yedide doğduğu gibi göstermeye. beş Mart bin dokuz yüz seksen yedi benim annem doğdu bu arada. <laughs> İşte beni öyle göstermeye çalıştılar. Tabii ki de YouTube bunu kabul etmedi yani. O kadar şey bir hesap değil. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın.